Merhabalar. Bugün sizlere biraz duygusal zeka kavramından bahsedeceğim. Benim son, son bir iki haftadır epeyce bir haşır neşir olduğum bir konu. Ee, daha doğrusu duygusal zeka kavramı değil de haşır neşir olduğum konu. Bunun biraz daha özel bir dalı. Bir lider olarak, bir ekip lideri olarak, bir yönetici olarak duygusal zeka e, ile ilgili daha çok okumalar, dinlemeler yaptım. Niye böyle bir şeye ihtiyaç duydum? Ben küçük de olsa bir iş yeri işletmecisiyim en nihayetinde. Bir hekimim evet ama kendime dair bir kliniğim, bir muayenehanem var. Orada küçük bir çekirdek ekibimizle çalışıyorum. Ve tabii bazen problemler, bazen krizler, zorlu durumlar muhakkak yaşanıyor. Sık olmasa da neyse ki. Böyle durumlarda sorun nasıl yönetilir? Bu konuda kendimi maalesef zayıf buluyorum. Daha soğukkanlı, daha duygularından arınmış demeyeyim ama daha duygularını kontrol edebilmiş bir versiyonumla tabii ki sürece devam etmek isterim ve bunun için de çaba gösteriyorum. Ee, bu çaba gösterme sürecimde edindiğim bazı bilgileri sizlerle de paylaşmak istiyorum. Aslında bunların hiçbirisi öyle gökten zembille inen, hiç akıl edemeyeceğiniz bilgiler değil. Ama bakın bir bilgiye sahip olmamız, hele ki ben bir ruh sağlığı profesyoneliyim, bir çocuk ve ergen psikiyatri uzmanıyım. E, tabii ki bu bilgilere hayli hayli e, sahibim. Ama ve lakin bir bilgiye sahip olmanız o bilgiyi doğru bir şekilde kullanabileceğiniz anlamına gelmiyor her zaman. Bir çocuk düşünün sınava hazırlanan, bir konuyu bir kere çalıştım artık ben bu bilgiyi biliyorum oluyor mu? Ya da o bilgiye bir kez çalışıp öğrendiğinde artık karşısına çıkan her soru kalıbında, her farklı birbirinden farklı açılardan gelen soru kalıbında o soruları çözebilir hale geliyor mu? Hayır. O yüzden tekrar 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 aynı konular çalışılıyor değil mi? Tekrar atmak diyorlar hatta. İki tekrar attım, üç tekrar attım, dört tekrar attım, her neyse. O tekrarlar da yetmiyor. Üzerine bir de onunla ilgili bir sürü soru çözüyor. Farklı açılardan, sağdan gelen, soldan gelen, üstten gelen, alttan gelen her neyse farklı varyasyonlarda sorularla karşılaşıyor aynı konuyla ilgili. Ve bunları çöze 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 artık orada bir pratik kazanıyor. İnsan evladı da böyle, duygusal yaşamımız da böyle, sosyal yaşamımız da böyle. Bir e, genel bilgiye sahip olmak bir sorunla karşılaştığımızda o bilgiyi doğru kullanabileceğimiz anlamına gelmiyor. E, Tekrar tekrar benzer sorunlarla karşılaştıkça ve o sorunları doğru analiz ediyorsak, yaşadığımız sorunları, orada gösterdiğimiz tepkileri doğrusuyla yanlışıyla doğru analiz edebiliyorsak işte o zaman gelişebiliyoruz, o zaman büyüyebiliyoruz, o zaman gerçek anlamda öğrenebiliyoruz. Ben de gerçek anlamda öğrenmeye kendimce gayret etmeye çalışıyorum. Muhakkak ki bazı hatalar gerçekleştiriyorum bu süreçte. E ama hatalarımdan öğrene öğrene her geçen gün her konuda, bu her konuda e, geçerli.
Geliştiğimi görüyorum ve ümit ediyorum ki daha da gelişebileyim. Sizlerin de olaylara böyle bakmanızı tavsiye ederim. Peki ben benim dikkatimi çeken bilgiler ne olmuştu bu okumalar ya da dinlemeler sırasında? İşte David Eagleman, Daniel Goleman gibi isimleri işte bazı hem yazılarını okudum. Zaten bende her ikisinin de kitapları da var. Ee, ama açık sözlü olmak gerekirse birine başlamış ama bitirememiştim. Diğerine hiç <laughs> başlamamıştım. Okunacak onca kitap var ki hakikaten. Ama ikisi de aşina olduğum isimler, daha önce dinlediğim isimler. Özellikle David Goleman duygusal zekanın babası diye bilinir tabiri caizse. Ee, Şimdi onun geçen bir konuşmasını dinlerken şöyle bir şeyden bahsediyor. Okey, tamam, yani I Q, zeka tabii ki önemli, önemsiz değil. Ama bakın taban etkisi denilen bir şey var. E, diyelim ki siz bir hekim olmak istiyorsunuz. Diyelim ki siz bir avukat olmak istiyorsunuz. Diyelim ki siz bir mühendis olmak istiyorsunuz ve bir emek ortaya koyuyorsunuz ve üniversite sınavını kazanıyorsunuz. Artık o pozisyonda bir öğrencisiniz. Ya da o, oradan da mezun oldunuz ya da o pozisyonda bir çalışansınız. İster üst ister alt pozisyon olsun fark etmez. Artık o noktaya geldiğinizde diğer bütün insanlar da, o noktaya geldiğinizde beraber olduğunuz bütün insanlar da o üniversitede, o sınıfta diyelim, zaten sizinle üç aşağı beş yukarı aynı zekaya sahip. Burada artık zekanız sıfırlanmış oluyor. Sıfırlanmış demiyorum, bir taban etkisi diyor buna Goleman. Burada bir taban etkisi var artık. Bundan sonra diğerleriyle aynı şeyde birleştiğin için, buluştuğun için bundan sonra sende fark yaratacak şey duygusal zekan diyor. Haklı olarak. Bundan sonra artık duygusal zeka devreye giriyor. Ee, yani yaptığınız işte her neyse o işiniz, o pozisyona gelene kadar zaten benzer insanlarla yarıştınız ve buluştunuz en nihayetinde o noktada. Bundan sonrası duygularınızı nasıl yönettiğiniz, ilişkilerinizi nasıl yönettiğiniz, nasıl ilişki kurduğunuz vesaire vesaire artık buralarla belirleniyor. Ve yine çok güzel ifade ediyor hakikaten. Evet, akademik ortamlarda bir akademisyenseniz ya da bir öğrenciyseniz, yani akademik bir ortamdaysanız, hatta akademisyenler için biraz daha farklı belki ama akademik bir ortamdaysanız artık orada sizin başarınız girdiğiniz sınavlar, belki yazdığınız bilimsel makale sayısı, yani akademik anlamda, mekanik anlamda sunduğunuz çıktılarla orantılı, doğru. Ama iş yaşamına geldiğinizde, gerçek yaşama geldiğinizde işte burada daha çok ilişkiler, durumu nasıl yönettiğiniz, e, olaylara ne açıdan bakabildiğiniz, nasıl idare ettiğiniz gibi kavramlar ön plana çıkmaya başlıyor.
O yüzden duygusal zeka en az demiyorum, bence normal zekadan neredeyse daha önemli. Belli bir seviyede zekanız iyiyse, belli bir seviyedeyse, bir yetersizlik, bir zayıflık yoksa artık sizde fark yaratan şey duygusal zeka olmaya başlıyor. E, tabii ki dileriz ki hepimizin her iki zekası da <laughs> yüksek olsun ama şöyle, bunu gerçek yani normal yaşamımda da görüyorum. Hem kendimle ilgili hem çevremle ilgili. Bir kriz çıktığında bunu güzel idare ediyorsanız eğer e, o işte daha başarılı oluyorsunuz dediğim gibi. Daha lider gözüyle bakılabiliyor size. Daha saygı uyandırabiliyorsunuz. Daha seviliyorsunuz. Duygusal zekası yüksek insanlar genelde çevreleri tarafından sevilen insanlardır. Bunu da söylemekte fayda var. Ne demek duygusal zeka derken ne kastediyorum? E, hem başkalarının duygularını, düşüncelerini anlayabilen, buna daha önce de demiştim, zihin kuramı da diyoruz biz, anlayabilen e, ama hem de kendi duygularını fark edip yönetebilen insanın duygusal zekası iyidir. Güçlü bir duygusal zeka sahip olmak böyle gerçekleşir. Kendi e, hem tepkilerimizdeki hataları fark etmek ama belki daha önemlisi onun altında yatan duygusal ve zihinsel dinamiklerimizi fark etmek ve sonrasında bu, bu fark etmeler yetmez. Sonrasında bunları eğer burada bir eksik, hata, kusur görüyorsak ki muhakkak olacak, en azından zaman zaman bazı eylemlerimizde olacak. Bunları görüyorsak da o zaman bunu hop toparlamak için çaba sarf etmek. Bir insan bunu ne kadar iyi yapıyorsa duygusal zekası o kadar yüksektir. Ee, şimdi böyle deyince mesela bazı insanlar diyor ki ya ben böyleyim ya da o öyle. Yani kestirip atıyor. Bu daha önce de bahsetmiştim ya, bir gelişim odaklı zihniyet dediğim bir şey var. Bir de sabit zihniyet dediğim bir şey var. Bu sabit zihniyet görüş, görüşü. Yani böyle ve bitti. Onun yapısı öyle, benim yapım böyle. Böyle dediğinizde zaten bütün olasılıkları kapatmış oluyorsunuz ki ondan sonra herhangi bir yeni olasılığa açılma şansınız olmuyor. E, hayır bu böyle değil. Yani ben sadece böyle olmak zorunda değilim ya da o kişi sadece öyle olmak zorunda değil. Kendisine yeni bir olasılık açabilir. Buralarda en çok genetik kavramı ön plana çıkıyor değil mi? O öyle, onun yapısı öyle. İşte genetik böyle şeyler. Babası da öyleydi, kendisi de öyle vesaire gibi. Ee, yine Goleman çok güzel ifade ediyor. Diyor ki genetik e, sizin ulaştığınız nihai noktayı belirlemez. Genetik sizin nereden başlayacağınızı belirler. Evet, iyi bir genetiğiniz varsa bu anlamda, yani anneniz babanız da çok güzel dürtü kontrolü, duygu kontrolü sağlayabilen insanlarla ilişkileri iyi, işte mizaçları hakeza buna yatkın, uygun, diğerlerini anlayabilen, empatik ve ona göre davranabilen insanlarsa ve siz de ondan, onlardan bu genleri aldıysanız, böyle bir başlangıç seviyeniz varsa genleriniz sayesinde ne ala, mükemmel, şanslısınız. Ama diyelim ki yok. Anne babanız da dürtüsel, siz de dürtüselsiniz diyelim ki. O zaman okey, benim yapım böyle mi deyip bırakacağız? Tabii ki hayır deyip bırakmayacağız. Bu bizim başlangıç noktamız ama bununla ilgili bir çaba sarf edersek belki o genetiği şanslı insandan daha geride başlayabiliriz ama eğer o çabayı sarf edersek bu geliştirilebilir. Bu o açık kapatı, o açığı kapatabileceğimiz bir durum. E, aksi halde hiç yaşam diye bir şey olmasın, çaba diye bir şey olmasın değil mi? Yani insanın elinde olan, e, insanın iradesine dair hiçbir şey olmasın. Böyle bir şey mümkün mü? Tabii ki değil. O yüzden kendi üzerimize düşen sorumlulukları da almamız lazım. E, hatalar yapıyorsanız kendinize aşırı kızmayın. Tabii ki kızın ki oradan bir değişim de olsun. Yani fark edip kendinizi eleştirin ki oradan bir değişim güdülensin ama bu değişimin gelebileceğini bilip o minvalde çaba sarf etmek de önemli. Ee, burada aslında pek çok faktör var bana kalırsa. Yani dinlediğim kısımlarda buna çok değinilmemişti ama yine kendi bilgim, görgüm dahilinde belki bunları eklemem iyi olabilir. Şimdi daha önce de bazı videolarda bahsetmiştim. Her birimizin bazı şemaları var. Dünyaya ve kendimize ve insanlara dair bazı temel inançları var. Yani baştan kabul ettiği bazı inançları var. Ne bileyim, işte kimisi şöyle düşünebilir. İnsanlar tehlikelidir. İnsanlar güvenilmezdir. Kimseye güvenilmez. Her an sırtından bıçaklanabilirsin gibi bir temel inanca sahip olabilir. Bu inanç tabii ki yine ona gökten zembille inmemiştir. Hem genetik yatkınlıklar hem büyüme aşamasında maruz kaldığı cümleler, çevresinden gördükleri, ailesinden gördükleri deneyimleri vesaire. Onlarla şekillenmiş, küçük, küçüklükten beri bunlarla şekillenmiş temel inançları var. Ve bu inançlar çerçevesinde olaylara yaklaşıyor. Bu inançlar çerçevesinde olayları değerlendiriyor. Hepimiz böyleyiz. Yani insanlar böyle yapar. Eğer benim insanlar güvenilmezdir, insanlar tehlikelidir gibi bir temel inancım varsa eğer, o zaman insanlardaki sadece olumsuz, o benim temel inancımı destekleyecek şeyleri görmeye başlıyorum. Bak, hakikaten böyleler. İnsanlar böyleler işte. Çünkü ben içeride buna inanıyordum. Öyle değil mi?
Ben bu konuları anlatırken böyle dinle benzetmeyi yapmayı seviyorum. Çok anlaşılır kılıyor bence. Bu şunun gibi bir şey. Yani e, dini inancı güçlü bir insanın gördüğü her şeyi e, Allah'ın varlığı için bir kanıt ya da dini şeylerini destekleyen bir şey olarak görmesi gibi. İşte bir ağaca bakarak bak hani ağacın böyle olması bile e, ne büyük bir nimet ya da işte Allah'ın varlığının kanıtı gibi yorumlayabiliyor kişi böyle inandığı için. Ama inanmayan bir kişi için, buna inanmayan bir kişi için bu hiç de böyle bir şeyin kanıtı <laughs> olmayabiliyor. Bunu bunun gibi düşünebilirsiniz. Yani inandıklarınıza, yani gördüklerinizi inandıklarınıza uydurursunuz ya da inandıklarınızla uyumlu şeyler görürsünüz. Her ikisi de geçerli. Bunu ben biraz şeye de benzetiyorum bu arada. Hani bu küçük bebekler için bir oyuncak var ya, işte kutu, üzerinde üçgen var, daire var, yıldız var, ay var. Çocuk alıyor kalıpları, atıyor, değil mi? İşte üçgeni, üçgen şeklindeki kalıbı alıyor, üçgene atıyor, daire şeklindekini daireye atıyor. Bakın çocuklar başta işte bunu hiç bilmezken, ilk defa eline böyle bir şey alırken küçük bir bebek ne yapar? İşte yuvarlağı alır, kareye ittirmeye çalışır, çalışır girmez, değil mi? Çalışır çalışır oraya girmez. Öyle bir kalıp yok orada çünkü öyle bir şema yok orada. O oraya uymaz zaten. Şema o değil. Ee, bunun gibi düşünün. Yani şemalarımız bizim o eleklerimiz ve biz o eleklerden uygun şeyleri geçirebiliyoruz sadece. Ona uygun olmayanları hiç görmüyoruz bile yani. Hiç e, fark etmiyoruz bile. E, ama tabii ki o çocuk nasıl ki böyle deneye deneye, deneye deneye, yapa yapa, yapa yapa, aa, bir dakika ya buraya bu giriyormuş, buraya da bu giriyormuş, şuraya da şu giriyormuş diyorsa bizler de e, eleştirel baka baka, e, ne bileyim farklı şeyleri göre deneye, sora sora, okuya okuya, izleye izleye, her neyse dinleye dinleye o farklı olasılıkları, farklı şemaları mı demeliyim bilmiyorum ya da şema aralığımızı esnetebiliriz. İnancımıza olan aşırı katı bağlılığımızı esnetebiliriz. Eleştirel bakabilir hale gelebiliriz. Ki bir insandan beklediğimiz budur. E, duygusal ve sosyal açıdan gelişkin insan kendi katı inançlarını esnetebilen insandır. E, Yani evet, işte kendimizdeki bu şemaları fark etmek, onlar çok derinde oluyorlar. Fark etmek için ciddi bir kendinize yatırım, o kişisel gelişimi, duygusal, sosyal, ruhsal gelişime yatırım yapmanız lazım. Ama işte bunun daha görünür versiyonları var. Bizim ara inanç dediğimiz. Onları belki fark etmek daha kolay olabilir. Hayatta gördüğüm, hayatta kabul ettiğimiz kurallar, varsayımlar işte. Ancak güler yüzlü olursam sevilirim. Ancak soft ve alttan alırsam kabul görür sevilirim. Ee, ancak işte kendimi böyle korumak için yüksek çıkarsam insanlar bana saygı duyar. Sert olursam bana saygı duyar, değil mi? Ee, Vesaire gibi. Yani yakın zamanda böyle yaşadığım başka bir olay daha vardı. Bir eğitimde böyle çok tatsız tuzsuz bir şey yaşadım. Aslına bakarsanız nasıl diyelim? Neyse buralara hiç girmek, detaya girmek istemiyorum ama bizim şöyle bir şemamız varsa, herkes bana düşman, şu insanlar bana düşman, bu insanlar zaten böyle, bu grup zaten böyle, psikiyatristler böyle, e, Müslümanlar zaten böyle, Suriyeliler zaten böyle, e, ne bileyim işte Hristiyanlar zaten böyle, Batı zaten böyle, Doğu zaten böyle. Bakın bunlar da bir şey, kalıp inanç, öyle değil mi? Böyle bir e, inancımız varsa e, tabii ki biz o zaman Suriyelilerdeki olumsuzlukları göreceğiz sadece. Biz işte e, Hristiyanların ne kadar dinsiz olduğunu destekleyen, ateistlerin ne kadar dinsiz olduğunu destekleyen şeyleri göreceğiz o zaman. E, ya da işte psikiyatristlerin ne kadar böyle böyle olduklarını destekleyen e, şeyleri gör, görmeye çalışacağız. Gördüklerimizi böyle yorumlayacağız. Çünkü inancımız bu. Çünkü bendeki kare, elimdeki yuvarlak oradan içeri girmiyor. İlla bir onu kare bir yere oturtmalıyım gibi bir şey yani baktığınızda. E, o yüzden inanç repertuarınızı genişletmek, daha doğrusu bu inançlarımızı esnetebilmek oldukça önemli. Hepimizde bunlar var. E, ama işte kişisel farkındalığımızı arttırmak ve yukarı çekmek için biraz çaba sarf etmemiz gerekiyor. Ha, başka bir konuşmada da yine bir ismini hatırlayamayacağım. Yine bir üniversitede hoca, bir e, nöropsikiyatrist. O da çok güzel bir benzetme yapıyor bakın bu şeylerle ilgili, şemalarla ilgili. Diyor ki kendi şemalarımızı şöyle düşünün. Koca devasa otoyollar. Işıklandırılmış, geniş o şeyli artık kaç şeritse çok rahat böyle. Artık oradan belki on bin kere artık gidilip gelinmiş. Hani artık oturmuş kalıp bir yol, kocaman bir yol gibi düşünün. Tabii ki böyle bir yoldan gitmek çok daha konforlu, çok daha rahat. Yolunuzu uzatsa da öyle, kısaltsa da çok daha rahat. Bu sizin insan ya da neyse artık geçmişinizde bin kere gidip geldiğiniz, artık yanlarına ışıklar dizdiğiniz, şeritleri genişlettiğiniz, koca bir otoyol yaptığınız bir yer burası artık. Ama diyor, buradan çıkmak mümkün, evet. Yani o temel inancınızdan çıkmak mümkün. Ben değersizim diye inanıyor mesela, değil mi? Depresyonu olan insanlar, depresif insanlar. Değersizim, sevilmeye değer değilim gibi bir inançları olabiliyor. Ya da daha paranoid, daha kuşkucu insanlar, herkes bana düşman, insanlar tehlikelidir. Ee, değil mi? Her an biri tarafından sırtından bıçaklanabilirsin gibi şemaları olabiliyor, inançları olabiliyor. Ee, çünkü dediğim gibi yüzlerce, binlerce kez o yoldan gidilip gelinmiş çocukluğundan beri.
O yüzden otomatikman o yola giriyor kişi. Buradan çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Ama nasıl çıkabilir? Çıktığında o konforsuzluğu bir kere göze alacak. Değil mi? O yüzden buna niyet etmek çok önemli. Ben yeni bir yol, yeni bir bakış açısı, yeni bir tarz, yeni bir vesaire geliştirmek istiyorum'a niyet etmeli bir kere kişi. Bunu yaptıktan sonra o yol onu zorlayacak, o yeni yol onu zorlayacak tabii ki. Hemen göremeyecek o e, esnetmeye çalıştığı şeye dair kanıtları. Hemen göremeyecek belki. E, işte değerli olduğuna dair verileri hemen fark edemeyecek, hemen alamayacak. E çünkü daha yol küçük, daha yol tozlu, daha yol patika. E, ama bunu yapa yapa, yapa yapa, pratik ede ede artık o yolda yavaş yavaş, yavaş yavaş genişleyecek, büyüyecek ve belki tıpkı diğer yol gibi kenarlarına ışıklar dizecek, şeritleri genişletecek, orayı da bir ana yol haline getirecek. E, yani öyle yeni yollar, yeni yönler çizmemiz gerekiyor kendimize. İşte aksi halde içine girdiğimiz kısır döngüde devinip duruyoruz. E, hayat e, idealden oluşmuyor ya da işte ideale varılmıyor ya da idealde olunmuyor. İdeal yolunda çaba sarf edilebiliyor anca ve hayatta da bana kalırsa fark yaratanlar, kendilerinden memnun olanlar, çevresindekilerin ondan memnun ve razı oldukları mükemmel insanlar değiller. Hep bu çabayı ve yolu şeyi gösterebilen insanlar. Bunu unutmamak lazım. Bu arada telefonum da çalıyor zaten. Demek ki benim işe gitme zamanım <laughs> geldi. Diliyorum birilerine bir şekilde yine faydası dokunur.